Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber GamePower'ın Luna isimli bir modeliyle karşınızdayım. Ürün cidden güzel açıkçası. Yani ben memnun kaldım. Ayrıyeten de ulaştıran kişilere teşekkür ederim. Çünkü bir zarfla teşekkür mesajı bile göndermişler. Ürün cidden kaliteli. Niye şimdi şunu çıkardın da şunu çıkarmadın diyecek olursanız nedenim şu ki uğraşmak istemedim. Kulaklığın cidden mikrofonu bayağı övülmüştü ve ben de denedim. Ve gayet yeterli bir kulaklık bence. Uygun bir fiyat sonuçta. Ben aldığımda aslında kulaklık 280 liraydı fakat şu anda 297 liraya çıkmış. Evet. <clears throat> Bayağı bir çıkmıştı diyebiliriz. <laughs> Ama 300 TL yani yuvarlarsak bence ona rağmen güzel bir kulaklık diye düşünüyorum. Bence hak eder. Çünkü neden hak etmesin? Bir de şu sticker'dan 3 tane daha çıkıyor. Birini şuraya yapıştırdım. Biri arkasında laptopun, biri de elimde kaldı. Kulaklığın kumandası cidden bayağı iyi. Pek netlemese de ve pek gözükmese de şu orta tuştan ledleri değişiyor. Hatta bir değiştireyim. Bekliyoruz şu anda. Sönüyor, sonra tekrardan yanıyor. Sonra renk değişimlerine falan uğruyor. Biraz bekledikten sonra tabii oluyor bu, evet, gibi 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 gibi. Kulaklık açıkçası böyle. Bu kulaklığın öne çıkma sebebi 7.1 özelliği ve 3D özelliği. Kulaklık cidden oyun oynarken iyi bir performans veriyor. Rahat kafa bandı sayesinde bütün kafa tiplerine uyuyor ve esnekliği de aynı şekilde diyebilirim. Kulaklığın deri petleri süngerimsi bir yapı vermiyor ve cidden de hoş bence. Gerçekten tasarımı da harikulade. Maalesef tablete bağlanamadığından ses kalitesini şu anda gösteremeyeceğim. Ama dışarı çıkarken kullanabileceğiniz bir şey değil. Zaten niye laptopu veya masaüstü bilgisayarı dışarı çıkarırsınız ki? Bu da bir soru işareti. Kimileri yorumlarda hoparlör gibi demiş. Söyleyemedim ismini. Zaten bunu evde kullanıyorsun. Yani 300 TL'lik bir kulaklıktan ne beklersin ki en fazla? Bence bayağı diğer arkadaşlarından üstünde diyebiliriz. GamePower cidden mükemmel bir kulaklık yapmış. Bugün diyeceklerim bu kadar. Video kısa biliyorum ama bence gayet yeterli. Almak istiyorsanız hala 300 TL'ye ulaşmamışken <laughs> netledi alabilirsiniz. Benden diyeceklerim bu kadar. <laughs> Söyleyemiyorum bile. Görüşmek üzere.